Önce evrensel diksiyon kurallarını uygulamamız lazım. Evrensel diksiyon kuralları deyince aslında hepimizin bildiği, belki farkında olmadan yaptığı ama daha güçlü, daha iyi yaptığımızda çok daha iyi konuşmamızı sağlayan kurallar bunlar. Ve dünyanın her yerinde geçerli olan kurallar, her dilinde geçerli olan kurallar. Bunları mutlaka uygulamalıyız. Nedir onlar? Olmazsa olmazlardan biri. Aslında hepinizin çok çok iyi yaptığı bir şeyle başlayacağız. Evrensel kurallara. Evet, çok iyi yapıyorsunuz. Çünkü şu anda beni dinleyebiliyorsanız yaşıyorsunuz demektir. Yaşıyorsanız nefes alabiliyorsunuz demektir. İşte evrensel diksiyon kurallarının birincisi nefes almak. Hangi dili konuşursak konuşalım, iyi bir konuşma için nefes almaya ihtiyacımız var. Ama bizi yaşatan nefesten daha fazlasına ihtiyacımız var. Daha iyi nefes almaya ihtiyacımız var. Eğer daha iyi nefes alabilirsek çok daha iyi konuşabiliriz. Evrensel diksiyon kurallarının birincisi nefes ve bugün nefese ağırlık vereceğiz.